Herkese merhaba arkadaşlar, bu videoda aracımız düz, yani lastikler düz şekilde ama direksiyon yamuk duruyorsa onun çözümünden bahsedeceğim. Öncelikli olarak kanalımdaki diğer videolarımı izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, benim direksiyon hafif böyle eğik duruyordu. Yani düz gittiği zaman direksiyon. Onun çözümünü buldum. Size de videoda göstermek istedim. Öncelikle direksiyonu, yani lastikleri düz konuma alıyoruz. Sonrasında şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane vida var. 13 anahtar tutuyor. Onu hafif gevşetip direksiyonu düz konuma alın. Yani lastikler düz, direksiyon düz konumda olduğu zaman sıkın. Problem çözülmüş olacaktır. Ama arkadaşlar bunu iyi sıkmayı unutmayın. Yıldız anahtarı veya lokma olursa daha iyi olur. İyi sıkmazsanız yani yeniden gevşeyebilir. İyi sıkmaya dikkat edin. Bu şekilde araç düz giderken direksiyon yamuk olanlar için bu şekilde düzeltebilir.